Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu krizin sınav olduğunu düşünenlerdenim elbette ki bir Müslüman olarak, bir mümin olarak. Kur'an-ı Kerim'de özellikle kimisini zengin yapması, hani dilediğine vermesi, dilediğinden de kısmasını Allah bir sınav unsuru olarak öyle dilediğini, bunun bir sınav olduğunu söylüyor. Bunun bir örneği de Zümer suresi 49. ayet. Bunun gibi bir sürü ayet var Kur'an'da. Dolayısıyla bu tip durumlar elbette ki Allah'ın dilemesinin bir sonucu. Global çapta bir kriz bu. Bütün insanlığı vuran bir kriz. Özellikle ekonomik anlamda, yani hem dar gelirlileri şu an vuruyor hem de bütün ekonomileri vuracak. Kapitalizmi sorgulatacak o anlamda, hani belki de iyi de bir şey oluyor. Ama şu an içinden geçerken özellikle günlük, haftalık, aylık böyle ucu ucuna yetiştiren, ucu ucuna denkleştiren, zaten borçlu olan, zaten kredi kartları olan, zaten banka kredileri olan, zaten içeride yaşayan, yani ekonomik olarak içeride yaşayanlar için çok zor günler geçiyor. Bu kriz biraz daha sürerse neleri doğuracak? Mesela bir gıda krizine doğru gidecek mi? Ki ben zannetmiyorum. Çünkü doğaya bir şey yapmıyor bu kriz. Ve şu an doğa ekilip biçiliyor. O konuda bir sıkıntı yok. Ama fabrikalar durmuş durumda. Bunların tekrar hayata geçmesi vesaire. Biraz önce söylediğim tablo, bireysel tablo firmalar için de geçerli. Küçük işletmeler için, orta ölçekli işletmeler için ve büyük işletmeler için de geçerli. Ve bunlar aslında bu işletmeler hep birbirine bağlı zincirler. Bunlarda bir kopma olduğunda onların tekrar tamir edilmesi, yani oyun yeniden kurulacak, öyle gözüküyor. Ama dediğim gibi özellikle şu an içinden geçtiğimiz dönemde günlük yaşayan geniş halk kitleleri için hayat gerçekten zor. O anlamda da yani sınavı zaten birebir görüyoruz. Şimdi bu ekonomik sınav boyutuydu. Psikolojik sınav boyutu var. Yani insanlar dışarıda ve sosyal bir çevrede hayatlarını devam ettirirken şu an eve hapsolmuş durumdalar. Çocuklu aileler var. İşte yaşlı olan, genç olan, iki kuşağın, üç kuşağın bir arada yaşadığı aileler var. Yani bu süreci nasıl geçiriyorlar?
Yani pek konforlu olmadığını tahmin etmek zor değil. Yani ben tek başıma yaşıyorum. Ve elhamdülillah göreceli olarak da bu saydığım sıkıntıların birçoğuyla yüzleşiyor değilim. Ama bunları tahmin ediyoruz, görüyoruz, duyuyoruz, okuyoruz. Yani böyle de bir süreç yaşanıyor. Tabii insanlar hani bir dayanak noktaları yoksa psikolojik olarak buna dayanmaları, direnmeleri de kolay olmayabilir. Daha kırılgan olanlar, yani bir hayatı yaşamak için bir yaşama sevinçleri olmayan veya bir dürtüleri olmayan insanlar için hani böyle işe git gel, işte o döngü, o kısır döngü içerisinde olanlar için zor geçiyor olduğunu tahmin etmek zor değil. O anlamda da bir sınavın içerisinden geçiyoruz. Aynı zamanda tabii infak, Kur'an'ın bel kemiği konularından biridir. İnfak anlamında da, yani olanın olmayana vermesi anlamında da bir sınavdan geçiyoruz. Hızlandırılmış ve güçlü bir sınavdan geçiyoruz. Yani burada kimler Allah'ın size verdiklerinden siz de ihtiyaç sahiplerine verin tavsiyesine uyacak. Zordayken de verebilme tavsiyesi, zordayken de verme meyillisi olmamız gerektiğini tavsiye eden ayetlere insanlar, Müslümanlar ne kadar uyacak, uyabilecek? Bunların bir turnusol kağıdı olarak geçtiği günler bugünler. Ve siyaset sınavı tabii. Bu da gözümüzün önünde yaşanıyor. Hem dünyada siyaset sınavı anlamında yaşanıyor, hem de ülkemizde. Mesela belediyeler bir kampanya başlatmışlardı. İşte yardım topluyorlardı ve ihtiyaç sahiplerine de bunları gıda ve maddi yardım olarak paylaştıracaklardı. Buna başladılar. Puan topladığı görüldü merkezi hükümet tarafından. Ve bunların yardım toplamalarının yasal olmadığı bahanesiyle bu yardım kampanyaları durduruldu. Oysa işte izliyoruz, bakıyoruz. Belediyeler kanununda hatta yanılmıyorsam kendileri iktidara geldiğinde yaptıkları belediyeler kanununa göre belediyeler birçok farklı maddede görüyoruz ki belediyelerin yardım amaçlı olarak para toplayabildiği ve bunları dağıtabildiği, organize edebildiğini kanunda yeri var. Ve bu zaten yıllardır bütün belediyeler tarafından uygulanılan bir şey. Valiliğin izni gerektiği iddiası belediyeleri kapsayan bir şey değil, diğer kurumlar için olduğunu işte internetten, videolardan görüyoruz. Çünkü orada o kanunda da zaten özellikle belediyeler işte validen izin almak zorunda demiyor. Kurumlar için, diğer kurumlar için zannediyorum bu kanun getirilmiş. Belediyeler kanununda çok açık bir şekilde birkaç ayrı maddede belediyelerin yardım toplayabileceği görülüyor. Ama merkezi hükümet bunu engelledi. Kendisi büyük bir kampanya başlattı. Aslında burada vermeye çalıştığı mesaj şu halka: size işte belediyeler değil ya da işte CHP belediyeleri değil, biz hizmet veririz. Ama bunu nedense önce kendileri başlatmadı. Başlatamazlardı da zaten, çünkü önce kendileri başlatmış olsaydı bu bir acziyet olarak görülecekti halk tarafından ve bu oy artması anlamına gelmeyecekti. Ama büyük şehirlerdeki CHP belediyeleri, özellikle İstanbul ve Ankara bunu yaptıktan sonra artık kaçınılmaz olarak buna engel olması ve karşı atağa geçmesi gerekiyordu. Kendi anlayışları açısından söylüyorum. Ve bunu da yaptılar zaten. Burada siyaset bir sınava girmiş oldu. Bir siyaset sınavıydı aslında bu. Ve burada bu şekilde tezahür etti siyaset sınavı. Karşılığında işte yeni yeni haberdar oluyoruz ki CHP bu yardım kampanyasının engellenmesine karşı siyaset yapılmaması gerektiği, itiraz edilmemesi gerektiği, işinize bakın şeklinde bir talimat verdiği anlaşılıyor genel merkezden belediyelere. Bu da mesela olumlu bir tavır. Ben bunları söylerken herhangi bir partiye ne üyeyim ne de herhangi birisinin destekçisiyim. Benim için hepsi eşit uzaklıkta ve hepsine karşı da eleştirilerimi her zaman ifade eden birisiyim. Yani iktidar el değiştirdi, daha doğrusu güç el değiştirdiğinde karşı taraftakiler hep doğruluk, hak, adalet perdesinden konuşuyorlar. Ama aynı kişiler iktidara geçtiklerinde Ve güçlendiklerinde karşı tarafı bu söyleme mecbur ediyorlar. Bu sefer öbür taraf aynı söylemleri söylüyor oluyor. Oysa yani doğru bir, yani hak haktır, adalet adalettir. İşte adaletin şu adalet, bu adalet, çoğu zaman böyle bir şey böyle bir sorun yok. Sadece adaletin uygulanması, uygulanmaması sorunu var. Siyaset de bu anlamda bir sınav veriyor. Bizim Müslümanlar olarak işte yani ne yaparlarsa yapsınlar onlar kendi kavgaları deme lüksümüz yok. Böyle kenara çekilmemizi ben doğru bulmuyorum. Biz mücadelemizi tabii ki söylem bazında, Kur'an'ın sözünü insanlara ulaştırma bazında ve bunun pratiğe geçmesi bazında bir mücadele yürütüyoruz. Hem kendimiz için, kendimiz buna uymak için hem de insanları buna davet ediyoruz. Ama bunu davet ettiğimiz ortamın olabildiğince hakka, adalete yatkın olması bizim için iyi olandır. Yani işte ortalık kan gövdeyi götürsün, ortalık zulümle dolsun, biz burada çıkalım işte Kur'an'ın davet ettiği barış ortamına insanları çağıralım demek hiç mantıklı bir yaklaşım değil. Kur'an bizden böyle bir şey istemiyor. Kur'an'ın söylemi, Allah'ın vahyi her halü şartta en güçlü söylem ve en güçlü pratikliktir. Yani bu Habil yoludur. Peygamberlerin, nebilerin yoludur. Bu sırat-ı müstakimdir. Her halükarda en üsttedir. O yüzden bizim yani insanları davet ederken veya işte bir söylem geliştirirken bize ne, ne olursa olsun şeklinde bir anlayışa sahip olmamamız gerekiyor. Doğruluktan yana, haktan yana, adaletten yana, mazlumdan yana, mazlumun ezilmesine engel olmaktan yana tavır koymamız gerekiyor sürekli. Bugünlerden hem kafa yapısı olarak hem de pratik ameli olarak güçlenerek çıkabilmektir başarılı olmak. Yani bu sınavdan başarılı bir şekilde çıkmak istiyorsak iman ve amel boyutunda Kur'an'ın söylemiyle doğru yol yürümüş olarak çıkabilmek bir Müslüman için başarılı olmaktır.
Hayat normal akıp giderken bize çaresizliğimizi gösteren bir krizdir bu. Öyle ki insanlığın kendini çok güçlü zannettiği hiçbir unsur işe yaramamıştır. Mesela AB gibi siyasi birliklerin, ABD gibi güçlü ekonomilerin işlevsizleştiğini gördüğümüz bir krizdir. Ülkemizin ise egemen siyasetçilerin sürekli çok güçlü olduğumuzu söylemelerine rağmen en alt gelir grubundakilerin bile işsizliğini finansa edemeyecek kırılganlıkta olduğumuzu göstermiştir bu kriz. Yani işsiz kalanlara, gündelik çalışanlara, haftalık çalışanlara işte şu kadar yardım, bu kadar harçlık diye bir şey duymuyoruz mesela. Bir ekonomik paket açıklandı krizin ilk günlerinde 100 milyar liralık. Bu daha çok sermaye sahiplerini koruyan bir paketti ve orada ilginç maddeler de vardı. Mesela hava yollarının vergisinin %1'e düşürülmesi, işte inşaat dairelerin kredi kullanım oranlarının %80'den %90'a çıkartılması gibi hani zaten fakir olan halkın cebinden daha çok fakir, daha çok böyle hani onları daha köleleştirici, işte krediyle şunla bununla bir takım paketler açıklandı. Hava yolunun işte %1'e düşürülmesi vergilerinin gibi. Buna rağmen o paketin içerisinde alt gelir grubuna da bir şekilde yardım varsa bunu da takdirle karşılamak lazım. Çünkü biraz önce demeye çalıştığım gibi hani bu iyiliğin, bu faydanın, bu barışın nereden geldiğine bakamaz bir Müslüman, bir peygamberlerin takipçisi olduğunu iddia eden birisi bunlara bakmaz. Orada bir hayır varsa bu iyi yapıldı demek lazım. Bunu takdir etmek lazım. Hayat birilerinin propagandası ile ya da alışılagelmiş yaşamların bir tekrarı olarak harcanamayacak kadar değerlidir. Zira ölümden sonra ya cehennem ya da cennet beklemektedir insanlığı ve geri dönüşü yoktur. Yani ben bu hayatı tekrar yaşayayım, bir fırsat verilsin, böyle bir şans yok. Bu hayat sınavı içinde şu an yaşamakta olduğumuz irili ufaklı, bireysel veya toplumsal sınavlardan oluşmaktadır. Yani şu an büyük bir sınavın içerisinden geçiyoruz bütün dünya olarak. Hayat bu tip sınavlardan dolu, bu sınavlarla dolu. Yani toplumsal olarak ya da bireysel olarak. Bu sınavlardan vahyin bize öğrettiği şekilde çıkabilmek gerekiyor. Başarı budur. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Konuya ilişkin yorumlarınızı videonun altında beklerim. Hayırlı günler diliyorum.